Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlamadan önce videoyu beğenmeyi, hemen şuradan kanalımıza abone olmayı ve yan tarafta duran küçük zile tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Evet, bugün de çok güzel eski model spor arabalarımızla çok iyi bir test yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle kısaca ben size arabalarımızı bir göstereyim. Bunların hepsi eski model. Burada çok güzel bir kırmızı Ferrari'miz var arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle ben kullanırım. Yani örümcek adam olarak. Şöyle bir yandan bakalım. Oo, rüzgarlığı falan çok güzel. Yani Ferrari güzel. Burada da çok güzel eski model bir Porsche'miz var. Bu Porsche çok güzel arkadaşlar. Siyah. Onu da Demir Adam kullanacak. Egzozlara bakar mısınız? Mükemmel değil mi sizce de? Evet, lastiklerimiz de güzel. Hemen burada da e, Batman'in kullanacağı yeşil bir Corvette'imiz var. Bu Corvette'i de e, Batman bakalım nasıl kullanacak. Yeşil de çok tatlıymış. Hemen burada da Deadpool'un kullanacağı mavi bir arabamız var. Ee, bakalım bunun markası neymiş? Bunu tam olarak bilemiyorum. Gopit mi ne yazıyor? Burada da McLaren var. Sarı McLaren'ı e, şey kullanıyor. Kaptan Amerika. Şimdi hızla gidelim alanımıza doğru. Testlerimize başlayalım. Evet, Ferrari'me bir bineyim bakayım ben. Nasıl bir şeymiş? Uf, direksiyonu çok iyi. Vitesi de çok iyi. Göstergeler yandı arkadaşlar. Şimdi hız göstergesine baktık ve lastiğimizi yakmaya başladık. Çıktık yola. Çok iyi bir çıkış yaptım. Of, hiçbir yere çarpmamaya dikkat etmem lazım. Çarpmadan bakalım şehir içindeki turumuz nasıl olacak. Aralardan sıyrılacağım. Çekilin bakayım dostlar. Çekilin çekilin çekilin. Hızlıca bir bitirelim şu alanı. Şehir içinde of. Of, çok hızlıyım ama çok fena da çarptım arkadaşlar. Biraz daha dikkatli kullanmam lazım. Eyvah, kırmızı ışık yandı ama biz geçtik. Yanlış yaptık. Olsun, sıkıntı yok. Hadi bakalım, yollar bizim zaten. Şu yola bir çıkayım ben. Oo, motor sesini duyabiliyor musunuz? Ne kadar hızlı. Şimdi ters yola girdim arkadaşlar. Ters yoldan hemen kendi şeridime geçmeyi düşünüyorum ve geçtim. Oo, önden de çok güzel gözüküyor. Bayıldım. Çekilin çekilin. Of. Az kalsın kaza yapacaktım. Hayır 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 hayır. Evet, aradan sıyrıldık. Ya çok hızlı arkadaşlar, bu arabayı dizginlemek o kadar zor ki anlatamam ben size. Bayağı hızlı gidiyor ya. Basınca var ya, direkt gazı alıyor. Çok iyiymiş. Hemen şuradan sollayalım şunları. Evet, bunları da solladım, sağladım. Of of. Rüzgarlık var ya, arabayı arkaya bastırıyor. Buradan da şöyle bir geçiş yapayım. Çekilin kamyonlar, benimle kimse yarışamaz. En hızlı arabayı aldım çünkü. Evet, eski model olmasına rağmen arkadaşlar bu Ferrari çok hızlı ya. Bayağı hızlı yani. Hadi bakalım. Çekil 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 çekil. Şimdi sollayacağım seni siyah araba. Evet. Of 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 of. Az kalsın çarpacaktım. Ay, adama çarptık. Sıkıntı yok. Gene gitmeye devam ediyoruz. Bayağı hızlıyız çünkü hızımızı kesmeden bakalım Ferrari'miz neler yapacak. Hayır. Oo, oo.
Çok fena tura kafa attık arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Hemen Spidey'i burada bırakalım. Diğer yarışmacımızın yanına gidelim. Ee, sırada Porsche'miz var ve Demir Adam kullanıyor. Demir Adam'ı biliyorsunuz, Tony Stark böyle şeyleri seviyor. Böyle spor arabalar, eski model özellikle. Hepsine hasta. Oo, tam Batman'e yakışır bir arabaymış aslında bu arkadaşlar. Simsiyah ya. Hadi bakalım, bu sefer farklı bir yol deneyeceğim. Şu aralardan bir geçelim bakalım. Çekilin önümden, çekilin çekilin. Çekilin. Demir Adam geliyor. Of, arabaya bak ya. Hastasıyız dede, hastasıyız. Evet arkadaşlar, hadi bakalım bu videoya bir beş bin like atalım. Hadi bakalım, like butonunu gömçürelim. Ondan sonra en iyi yarışan süper kahramanı seçelim. En beğendiğiniz arabayı da yazabilirsiniz ha bu arada. Demir Adam çok iyi yarışıyor. Hemen şuradan böyle bir kıvrılalım. Çekil. Allah be, Allah be. Çarptık arkadaşlar ya. Çok kötü çarptık ya. Çekil ya dostum, yol ver. Allah Allah. Evet, bir türlü yol vermiyor. Son model arabamıza. Aa, Şahin'i gördünüz mü arkadaşlar? Sol tarafımızda beyaz bir Şahin vardı. Hemen şuradan çıkıyorum. Of. Aralardan derelerden çok hızlıyız ya. Bu araba da çok iyiymiş. En az, oha, içine bakar mısınız? Porsche'nin göstergelerine bakın arkadaşlar. Uçak kokpiti gibi. Fena bir kaza yaptım maalesef. Fena bir kaza yaptım. Hemen toparladım ama arabamda herhangi bir sorun yok. Herhangi bir kusur yok. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi şu aradan da sıyrıldıktan sonra çekilin, çekilin. Ben geliyorum. Hemen şu arayı da geçeyim. Hoppa! Çok pis vurdum. Çok pis vurdum. Evet. Neyse artık bırakalım. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Iron Man'e de oyunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben Spidey'e seksen puan veriyorum. Demir Adam'a da yetmiş puan veriyorum. Kötü yarıştı. Sırada Corvette'imiz var ve Batman yeşil Corvette'i kullanacak, eski model. Manuel vitesmiş bu arada. O içi ahşap. İyi ahşap döşemeler var. Hemen çıkıyoruz yola. Çok sert bir çıkış yaptık arkadaşlar. Yeşil Corvette'le bakalım Batman nasıl yarışacak. Çekilin dostlar, çekilin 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 çekilin. Ben geldim, çekilin. Evet. Bayağı hızlıymış ha. Araba küçük müçük ama yay gibi fırlıyor arkadaşlar. Kırmızı ışıktan da geçtik. Hızlıca aralardan daldım. Oba! <laughs> Çok iyi bir hareket yaptım. Çok iyi bir hareket yaptım. Haydi bakalım, biraz daha gaza yüklenelim. Çarpmadan hızlıca çekil dostum. Çekil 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 çekil. Bayağı iyiyiz, bayağı iyiyiz. Ama tam anlamıyla hızı göremedim. Batman'e benim puanım şu anda altmış arkadaşlar, altmış. Bakalım güzel hareketler yaparsa yetmiş ya da seksen verebilirim. Siz de hangi kahramana ne puan verdiyseniz yazın videonun altına. Hadi bakalım. Çekil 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 çekil.
Oo, önden de çok iyi gözükmüyor mu arabamız? Bakar mısınız? Gözleri var sanki. Oo, güzel bir atlayıştı. Bir on puan daha verdim. Aman çarptık ya. Tamam, Batman'e de benim puanım seksen arkadaşlar. Siz de puanlarınızı yazın videonun altına. Hemen bunu da buraya park ettik. Sıradaki süper kahramanımızın yanına ufaktan gidelim. Tamam mı? Batman'i de burada bırakıyoruz arkadaşlar. Güzel Corvette'iyle burada bizi dinlesin. Sırada Deadpool var. Deadpool da mavi arabasında güzel bir lastiğini yaktı. Ve bastı gaza çıkıyor. Bakalım bu mavi araba ne kadar hızlı. Gözleri çok güzel duruyor, ön farları. Bunu da şeye benziyor, Corvette'e benziyor bu da. Evet, hemen sıyrılıp çıkıyoruz. Bu da mı Corvette arkadaşlar? Bu arabanın markasını bilenler videonun altına yorum yazabilir mi arkadaşlar? Ben bunun markasını çözemedim. Ford mudur nedir bu ya? Değişik bir araba. Ne olduğunu? Ha, Lotus'muş ya. Pardon pardon tamam. Lotus marka aracımız. Of, çok pis çarptık ya. Markaya bakacağım diye Lotus'a çarptık. Hadi bakalım mavi Lotus'la basalım gaza. Aralardan sollama yarışlarını bir geçelim. Güzel bir kaydırma yaptık. Bakalım e, Deadpool'a puanımız kaç olacak? Ben Deadpool'a şimdi yetmiş puan veriyorum. Bakalım güzel hareketler. Oo, çok güzel. sekseni kaptı benden. Oo, çok iyi kaydırıyor. Mükemmelsin. Of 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 of. Sollamada çok iyi arkadaşlar. Çok iyi makas atıyoruz Deadpool'la. Şuradan da bir sollama yapabilir miyiz? Çekilin bakalım. Of, en soldan en sağa geçtik. Evet, çok iyi yarışıyor arkadaşlar. Çok iyi. Bayıldım ben Deadpool'a. Lotus'u çok iyi kullandı. Hemen aralardan aralardan. Of, olamaz ya. Olamaz ya. Neyse Deadpool sana seksen puan veriyorum. Deadpool'u da burada bırakalım artık. Yok, yapamadı. Maalesef seksen puan. Bah, henüz daha doksan puanı alan olmadı bizden ha. Ya da yüz puanı alan olmadı. Çünkü güzel artistik hareketler göremedim arkadaşlar. Siz e, yazın bakalım yorumlarınızı. Sırada en sevdiğim araba McLaren var. Bunu da Kaptan Amerika kullanacak arkadaşlar. Uf uf of, lastiği yaktık. McLaren eski model değil. Bir tane yeni model koyduk aralarına. Hemen şöyle gidelim. Bunun direksiyonunda böyle gösterge olması çok güzel olmuş. Şuradan bir girelim bakalım. Buralar nerelermiş. Ama pek hız yapabileceğimiz bir yer değil. Sadece sıfır çizebildik. Çekil önünden mavi, çekil. Neyse şuradan gideyim. Yolumu karıştırıyorlar ya. Hemen bir kaydırış yapalım şöyle ufak bir. Güzel. Haydi bakalım. Kaptan Amerika nasıl yarışacak? Kaptan Amerika en kral arabayı almış bu arada. Şurada güzel bir kaydırış yap. Ya yapmadın ya, yapmadın. Hadi bakalım. Sollamaya başlıyoruz arkadaşlar. McLaren geliyor. Of. Of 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 of. Şimşek McQueen gibi geçiyoruz aralardan ha. Bayağı hızlıyız. Çok iyi arkadaşlar. O Şahin de var. Geçtik Şahin'i de. Ee, şimdi Kaptan Amerika'ya da puanım arkadaşlar benim şu anda. Oo, şu hareketinden sonra seksen. Hemen hemen bütün süper kahramanlara seksen puan verdim ya.
Yani bir doksan alıp da birinci olanı seçemedik. Birinciyi siz belirleyeceksiniz. Sizin vereceğiniz puanlar belirleyecek. Hemen çıkalım şöyle ana caddeye. Biraz da ana caddede yardıralım. Kaptan Amerika'yla basıyorum gaza. Şimdi pedala tam gaz bastım. Uf. Of, hareketin kralı. Hareketin kralı. Çekil önümden. Çok güzel bir kaydırma. Çok iyiydim be. Çok iyiydim be. Vallahi çok iyi yarışıyor arkadaşlar. Kaptan Amerika birinci olabilir bence. Yani Örümcek'ten sonra en iyi yarışan bence Kaptan Amerika. Harikasın kaptan. Çok iyisin. Sana doksan puan veriyorum ben. Hadi bir on puan daha verdim. doksan oldu arkadaşlar. Siz de puanlarınızı yazıverin. Şunu da solluyorum. Çok iyi solluyoruz. Çok iyi geçiyoruz aralardan. Of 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 of. Zigzag çize çize olamaz. Olamaz. Son anda fena vurdum arkadaşlar. Son anda fena vurdum. Haydi bakalım arkadaşlar. Yarışmamızı bitirdik ve birinciyi belirleme zamanı. Videonun altına kimi birinci yaptığınızı yazabilirsiniz ve puanlarınızı da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.